Selamun aleyküm. Evet. Günlük rutin şaka. Evet. Yine buradayız. Buradayım lan, buradayım. Şöyle başlayalım. Neyle savunduğunu bir görelim. <laughs> Kar topuyla savunuyormuş. Eyvallah bacım. Güzel vurduk. Ne yapacağım ona? Tamam, o Valkür'ü dolaştıra dolaştıra dolaştıra. <laughs> İki tane topçu aklıma sıkıyorlar. Ama bayağı iyi savunduk ha. <laughs> Aynen. Çok güzel savundun kardeşim. Diyenler beğensin. Evet, sola güzel vurduk. Hatta aldık. Direkt aldık. Affetmedik. Tamam, bugün güzel başladık. Bugün güzel başladık. Ya hızlı deste oynuyorsan hızlı oynayacaksın kardeşim.
My God, it's Albert Einstein.
Diyenler beğensin. Ya Allah Allah. Çok yavaş attım. Ya çok erken attım. Yavaş değil. Yavaş nasıl atayım? Diyenler beğensin. Tamam, onlar takılmadı, bir tane vurdu. Golümü atmak zorundayım ya. Lan prensese alışmıştım ne güzel. İskeletler atalım. Öyle goblinler atalım. Daha karlı olur.
My God, it's Albert Einstein.
on iki seviye nasıl yaptım ya? İşsiz herif. Vuramam değil mi? Bir şey de vuramam. <laughs> Şöyle inşallah. Ateş topu var mıydı bunun? Bir düşüneyim, yok, kullanmadı.
My God.
Bakalım. Atmadı, tamam. Ya bir şey atarsa. Alzheimer olduğu için. Tamam. Çok kötü oldu bu. Mitsubishi. Tamam hadi geliyoruz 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 geliyoruz. Vurma. Hı, vurma. Tamam.
Çok vuracak. Yapacak bir şey yok. Hatta kuleyi aldı direkt. Evet, sola güzel vurduk. Hatta aldık. Direkt aldık. İki silah şu. Kanka biraz iyi savunuyor ya. Çok güzel döngüye soktu bizi. Ama aldık, güzel. Güzel. otuz bir kupamızı da aldık. Şöyle sevinelim. Tamam tamam, ilk günün ilk maçını win ile kapatıyoruz. Oo hocam. Seve severiz. Ne oldu lan bana? Şimdi bundan oynayayım mı? Bilmiyorum ama çok zevkli duruyor. Oynayacağım. Kupa kasmak yerine biraz da etkinlik parası kasalım. Baba bilmiyorum ama olunca. Yani çok güçsüz aslında bunlar ama seviyorum da bir yandan. Adam deste birazcık alakasız kartlardan oluştu. Hadi büyülü okçuyla şey hayalet okey ama diğerleri bir garip. Oo. Hocam diyorsun. Adam he adam bana silahşör evrimi verdi. Kendisi elektro büyücü.
My God, it's Albert Einstein.
Yeter artık.
Tamam, anladık. Hayır, hiç gerek yok. Hayır. <laughs> Kendimi alıkoyamadım yani. Alacak onu. Hatta bir tane vuracak şunu. Gerçi gerek kalmadı ki. Ne yapsam işime yarar. Niye böyle bir şey yaptın? Bunlar kafamda değil sorular. Hem burada level eşitlikleri olduğu için. Ya kanka ben azıcık saldırayım izninle. Ya böyle bir böyle bir atak göremezsiniz hiçbir yerde tabii ama yapmayın, yaptırmayın böyle bir atak. Çünkü bir atak değil arkadaşlar. Atak kartı değil hiçbiri bunların. Gördüğünüz gibi çok da vuramadık zaten. Yani nasıl savunabiliriz, nasıl savunabiliriz bilmiyorum. Vursun. Yok abi, bir şey yapmayacağım onu. Niye top attım lan ben, yanlışlıkla attım.
Yeter artık!
Havan at. Ay şey havan diyorum, şey at. Felaket. Oduncu basalım. Oynamayı bilmiyorum yüksek kartlarda bu arada. O yüzden biraz saçma oynuyorum. Ama kuleyi aldık. Güzel. Şimdi bunu nasıl savunacağız? O biraz vuracak. Bir. Ana kuleyi açamayacağız. İki. Ama belanızı versin. Üç. Sana, size demedim bu arada ama. Allah, nasıl savunacağız? Nasıl savunacağız? Vurma lan kuleye. Havan bastı. O kule felakete vuracak herhalde. Felaket. Benim kafam felaket. Oo. Ya bu adam bunu her attığında vuracak ama ya. Benim her havanım da vuruyor ama. Ya adam güçlü baba adam. Yani yapacak bir şey yok. Biraz çekelim falan. Tamam. Şöyle donduralım bir de. Hiçbir işe yaramasın onlar. Çok kötü savundu. Vuracak o oduncu. Çok güzel vurdu. Tamam. Onlar vurmayacak ilk başta tabi. Bas baba. Topçu vur artık. Biraz yanlış yere attım bu herif. Zaten uzaktan vurabilen bir kartı. Bayağı uzaktan vurabilen bir kart. Çok uzaktan vurabiliyor. Baksana eşek gibi vuruyor ne?
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Odun, oduncuyu adak, at, adak ne? Atak kartı gibi kullandık biraz. Ama işime yaramadı da değil yani. Bak oduncuya hey, hayvan gibi vurdu. Hayvan gibi.
Odun, iki kuleyi de oduncu sayesinde aldık. O yüzden hiçbir şikayetim yok şu an. Güzel başladık güne la. Ben buradan ne alacağım? Bilmiyorum. Tamam, bir el daha şunu oynayalım. Bu sardı. Çekiliş güzel. Çekiliş iyidir. Aa, hocam. Dart baba. Bilemedim. Ama adamlar şöyle kartına bakarsak. Bakalım. Oo, avcı sevdiğim kart X Y'ye eşit. X Y ile başlasam biraz garip kaçar. Oo! Nasıl savunacağım?
Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi.
Akıllarda bir soru. Bu herif <laughs> köprüden kıvılcım bastığında nasıl savunuyor? O oklara hiçbir gereğim yoktu. Öylesine attım. Tabii adam şöyle bir düşündüğümde beni nasıl savunacak? O da ayrı bir soru. Oo, dart çalıştıralım. Yapma be. Kaçırdım her şeyi, kaçırdım, öldüm lan. Neyse en azından ana kuleyi açtı. Ah, açmadı. Hatta onu bile açmadık, evet. Ya silahşör çok pahalı abi. Adamlar ya yok be.
Dönüyorum eve, onunla olmadım, bilmeden adını.
Çok sıkıntı. Ben ne yapacağım? Ya ben X Y'yi kullanmayı da bilmiyorum. Adam akıllı atak kartım da yok bu yüzden. At artık at. Bu atağı nasıl savunuyormuş? Böyle savunuyormuş ama bayağı da yiyor yani.
My God, it's Albert Einstein!
Elinde uygun kart yok.
Herhalde. Atılır dört iksir pat. Niye böyle bir şey yaptı? Ben de gittim çarpma attım ama adamın yaptığı da bir anormaldi. Gerçi vurdurmadı, evet. Vurmamasını sağladı. Böyle havan gibi atayım mı? Ne atacağım baba? Binici attı. Tamam, onu ben fena savunmadım. İki kıvılcım mı? Yapma. Vurma. Vurmama. Vurmama mama. Ya yok abi. Adam her kart attığında hasar yiyorum yani. Skibidi. Yok. Joab beni aldı.
Onunla olmadım bilmeden adını.
Son bir kez daha girelim şöyle. Günümüzün son eli olsun. İyi, ben prenses oynayasım geldi. Çok fena oynayasım geldi. Anka kuşu gider. Yıldırım gider. Niye yıldırım gider dedim? Çünkü canım istedi. Tornado'da prensese bir şey atarsa atarız baba. Of. Şöyle direkt başlayalım. Bakalım bir savunmasını öğrenelim. Nasıl savunacak bunu? Böyle doğru, adama minyon verdik ama.
My God, it's Albert Einstein.
Gittik dedik, nasıl savunacak acaba? Kıvılcım bak iki eldir geliyor, savunamıyorum ben bu kartı. Ben savunamıyorum ya.
Yeter artık.
Kıvılcımı savunamıyorum. Güzel vurduk. Çok iyi vurduk lan. Ve abi bir atak kartı daha. Şöyle kraliyet deviyle prenses de şöyle.
Tamam, o büyücü bir tane vuracak zaten. O hasarı yiyeceğiz hocam. O hasarı yiyeceğiz. Aha. Derken o çarpma kurtardı birazcık. Böyle emoji falan atalım öylesine. Şöyle şöyle biraz pahalı oluyor biliyorum. Farkındayız. Tamam, aldık o kuleyi. Biraz saçma bir hamle yapmadım mı? Evet. Kıvılcım vurdurduk. Oha. İlk defa dünyada bir ilk. Kıvılcım vurdu ve bana denk geldi. Düşüne, düşünebiliyor musunuz? Evet. üç taç çektik. Bir çekti bir anda yani. Hiç beklemediğim bir anda geldi bu olay. Ne yapabilirim? Ne edebilirim? Böyle büyük büyüsü pek yok herhalde. Pek büyüsü yok da artık tek çarem saldırmak. Normalde de öyleyiz zaten ama. Of. Bu eli alırsak bir garip olur ama. Evet, kaybettik. Yani kıvılcım vurdu oğlum. Aa, bir dakika dur. Çarpması var, çarpması var. Çarp. <laughs> Evet, üç taç çektik. Bir çekti bir anda yani. Hiç beklemediğim bir anda geldi bu olay. Çarpmadan başka bir şey yok ve bu yüzden maçı kazandık. Evet. Bugünlük bu kadardı. Şunu da bir açalım. Bugünlük bu kadardı gençler. Baylar, baylar, svitolar, Fortnite'lar. Bay bay.